İddia on yediye geçiyoruz. Peki Müslüman olmayıp tek tanrı ve ölümden sonrasına inananlar cennete gidecek mi? Bakara suresi altmış ikiyi okuyayım. Bir bakın burada ne diyor?
Evet.
Ayet mealen şöyle. Şüphe yok ki iman edenler virgül, Yahudiler virgül, Hristiyanlar ve Sabiler. Bunlardan her kim? Bakın Yahudi, Hristiyan, Sabi ve iman edenler. Bunlardan her kim Allah'a ve ahiret gününe gerçekten iman eder ve salih amel işlerse elbette Rableri katında bunların ecirleri vardır. Bunlara bir korku yoktur. Yani cehennemle, cehennem korkunç bir yer, değil mi? Bir korku yoktur. Ve bunlar mahzun da olacak değillerdir. Bu ayete bakarak başka dinlerde olanların da cennete gireceği gibi bir zannınız olmasın. Sakın böyle bir şey düşünmeyin diyor. Çünkü Ali İmran seksen beş bu ayeti neshetmiştir. Güya. Neymiş Ali İmran seksen beş? Ya bu nes teorisi ateistlerin ekmeğine yağ sürüyor ha. Bunu bu tefsirlerden filan çıkıp çıkarıyorlar, iddia ediyorlar. Bu ateistler, deistler bundan besleniyorlar. Yazık, günahtır yani. Bakın Ali İmran seksen beş ne diyor? Kim İslam'dan başka bir din ararsa bilsin ki o din ondan kabul edilmeyecek ve o ahirette kaybedenlerden olacaktır. E şimdi abi yukarıda Hristiyan, Yahudi, Sabilerden bahsetti. Bunlara korku yok dedi. Altta da diyor ki kim İslam'dan başka bir din ararsa veya İslam'dan başka bir dine tabi olursa bilsin ki bu adam cehennemlik. Evet, izahımız nedir? İzahımız şudur arkadaşlar. Bakara suresi altmış iki dikkatli okunduğunda iman edenle iman edenler, Yahudiler, Hristiyanlar, Sabiler şeklinde cümle başlamaktadır. Size soruyorum arkadaşlar. Yahudilik dinine iman etmeyene Yahudi denir mi? Hristiyan dinine iman etmeyene Hristiyan denir mi? Denmez. Yani bir kişi neye iman ediyorsa kendini o dinle görür ve kendini öyle ifade eder. Buradan anlatılan, bozulan, tahrif olan inançlara mensup kişilerin ayette belirlenen ortak doğrulara imanının tesisidir. Bozulan bir Hristiyanlık var. Bozulan bir Yahudilik var. Yani Museviler Yahudileşti. İseviler Hristiyanlaştı. Rabbimiz ne diyor? Ortak değerlere gelirseniz eğer, ortak değerlerde toplanırsanız bunun tesisini yapmaya çalışıyor. Tek bir yaratıcı olduğuna iman edeceksiniz. Ortak değerler ne? Bu bir. Diğeri, bir gün yaptığınız kötülüklerin hesabını çekeceğinize dair bir ahiret inancınız olacak. Hesap günü, değil mi? Bu ikinci ortak değer. İyi ve faydalı işler yapacaksınız. Salih amel yapacaksınız. İnsanlara faydalı, faydanız dokunacak. Değil mi? Bu şekilde yaparsanız bu yaptıklarınızın boşa gitmeyeceği vaadini Bakara suresi altmış iki vermektedir. Zaten İslam denilen inanç barışa, iyiliğe ve güzelliğe teslimiyetin adıdır. İslam dinine müntesip olduklarını iddia edenlerin bu ilkelerin tam tersini yapmaları İslam'ın bir suçu değildir.
İslam'ı da bağlamaz. Şimdi günümüzdeki Müslümana bakıp ya İslam nasıl barış dini diyebilirsiniz. Bakara suresindeki sayılan Allah'a ahirete inanmayan, salih ıslah edici fiiller yapmayanların insanlığın ortak doğrularına ve barışa hizmet etmemelerinin zaten İslam selam olmadığı ve kabul edilmeyeceği Ali İmran suresinde ifade edilmektedir. Yani siz bunları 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 yapmazsanız zaten siz İslam'da değilsiniz. Bu iki ayetin bağlamları birbirinden çok farklı olmasına rağmen bu iki ayet aslında özünde birbirlerini destekliyor. Bak bağlamları çok farklı olmasına rağmen. Yani mana bakımından birbirlerini tezat değil, mana bakımından birbirlerini destekliyorlar. Yani İsa'nın ümmeti nasıl Hristiyanlaştıysa bu bir mantıktır. Hristiyanlaşmış, evet. Yahudileşme mantığı. O da İzah on dokuzda vardı. Onu atlayacağım herhalde. E, Muhammed'in ümmeti de bundan beri değil ki. Yahudileşiyorsun, Hristiyanlaşıyorsun. Aynı şey yani, hiç fark etmiyor. Yani bizim cennet tasavvurumuz biraz farklı abi ya. Hesap günümüz biraz farklı. farklı. Yani inan ki ahirette çok farklı insanların cennete girdiğini görürseniz şaşırmayın. Allah'ın yargılaması bizim yargılamamız gibi değil. Bizimkiler anadan babadan Müslümansa tamam kafadan girdi, böyle bir şey yok yani. Böyle bir mantık yok.